Fuck. Abi evlenirim dedi. Kont Surdun. Abi ben dedim size yani. Evleniyor. Kont Surdun. Nerede bu? Kont Surdun. Neyse abi öyle olsun. Aa kabul ettim lan. Neyse abi ben bu kızı alacağım net yani. Vazgeçmek yok. Kont Surdun. Kont Surdun'un yerini söyle bana. Bir sorun var. Ha siktir, Cevved'ini aldık. Kont Surdun. Jelbey'de. Jelbey neredeydi? Jelbey. Abi aldık ya. Tilbuat Kalesi kuşatıldı. Tilbuat Kalesi kuşatıldı abi. Abi Tilbuat Kont Surdun ağzına sıçtım oğlum senin, bekle. Kaleye bak anasını satayım. Surdun. Lady Bergit ile evlenme fikrinden vazgeç. Abi şu an oyunda karı yüzünden hani ilişkimin iyi olduğu insan kalmadı. Gel buraya köpek. Tek atarım. Köpek. Aha. Tilbuat kuşatma altında. Koş Tilbuat'a. Tilbuat. Abi Tilbuat'ı Tilbuat'ı kuşatma alacak asker kimde var abi ya? Lan nerede? Oo, buralar çorba olmuş ya. Kuşatma altı. Abi ne oluyor? <laughs> Ana baba günü burası. King Ragnar. Lord Doru. Abi. Neyse. Ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hayda kaçıyor abi. Kaç. Git yakala lan. Hayda bizimkiler pompada abi. Bizimkiler pompalıyor. Abi. Bu arada raporlar üç yüz yetmiş dört olduk. Bir deneyeceğim ya Dramuk'u. Dramuk'u deneyeceğim abi. Verirse verir, vermezse de vermesin. Çok da umurumda ya. Nord Savaşçısı kimse de yok zaten. Kaleyi kuşattım. Duvarlara saldıracağız. Bence verecek ya. dört yüze yakın namımız var abi.
Yarına kadar bekle diyorum. Şafak saldırıyı bizzat yönetiyorum. Aydır Allah. Şimdi herkes beni izlesin koçum. Bir dakika bir dakika moruklar. Okçular sadece şurada kalsın. Piyadeler git. Kahramanlar git. Süvariler git. Varsa süvari. Gidin abi gidin gidin gidin. Okçular atış serbest. Bizim okçular vursun sadece. Okçular ateş etmeyin. Okçular siz de çok kötü yerdesiniz. Direkt aşağıdan alıyorsunuz böyle de. Okçular şöyle gelin abi. Şöyle. Şimdi atış serbest okçular. Ha, şimdi vurabilirsiniz. Okçular şurada durun ya. Ya geri gelin. Neyse abi. Okçular dizinin talimatı. Yakın durun biraz daha. Bu arada çok fena yiyoruz yani. Vurun beyler. Buralardan her yerden vuruyoruz şu an onları. Güzel bir şekilde vuruyoruz. Ok seslerine bak abi. <laughs> Aslanlarım. Bu kaleyi almamız gerekiyor. Ya isyan ya kale. Her şeyin kaderini belirleyecek olan kale bu. Kaleyi alırsak, kaleyi eğer bize verirse isyan etmem. Ama eğer kaleyi bana vermezse isyan ederim. Her şeyi belirleyecek olan kale. Bu derken ne oluyor? Götüm kalktı biraz. Abi on kişi aldık burada. Burada. Bu arada. Tertemiz. Okçular sıkın okçular. Abi aslında okçular bu tepeye mi çıkarsam? Okçular ateş etme. Öh. Ama buraya çok sağlam sıkıyorlar ya. Bizim eşeklerin gerçi yeri güzel ya. Bir gidip bakayım. Oo, altı hasar daha aldım. Vurun abi, vurun vurun vurun. Hadi koçum, hadi koçum. Yapabiliriz, yapabiliriz. Biz bunu başarabilecek güçteyiz. Buradan daha iyi vurmanız gerekiyor hatta ya. Bu arada kaç kişi oldular? on iki kişiyi öldürdük abi oklarla. on iki kişi. Haydi yiğitlerim. Haydi. Bu kaleyi alabiliriz. Abi okçuları buraya alacağım ya. Okçular ateşi kes. Okçular bu konumda kalsın. Hatta şurada kalın da tepeye çıkın biraz. Şimdi ateşini serbest yolda vurun onları.
Ölmezler inşallah ya. Çoğunun zaten oku bitmiş ya. Yine sıkıyorlar ama ya. Abi oradan direkt çok yiyoruz. Şuraya gel abi. Okçular. Okçular buraya gelin yine geri. Abi kıdemli Nord okçusu öldü. Abi kıdemli Nord okçusu öldü yine. Vaegir nişancısı kıdemli arbeletçiler affetmiyor abi. Kaç kişi oldu? on altı. elli beş. Vurun beyler, vurun beyler, vurun beyler. Bunu alabiliriz. Bu savaşı alabiliriz koçlar. Arbelet çıktı mı? Kundaklı yay, bir dakika. Seni kullanmam. F. Şimdi abi çift elliyi de kullanmam. Evet şöyle bir vuramadım abi. Çift elli nerede ya? Çift elli nerede? Çift elli alamıyorum. Çift elli alamıyorum. Abi piyadelerimi artık salacağım ya. Çift elli alamıyorum. Aa. Çift elli. Dur bir dakika. F'e bas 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 bas. Aldım abi. Piyadelerim artık hücum. Ateş etmeyin ve hücum edin. Abi şaka maka ben artistlik yapıyordum da kaleyi vermezse falan filan. Hala almama şansımız var bu arada kaleyi yani, onu da söyleyeyim yani. Okçuların oku bitmiş. Geri çekilin o zaman okçular. Gidin abi. Girebildiğiniz kadar geri gidin. Ben de aradan şöyle kaç tane? Abi otuz kişiyiz bu arada. Nord kahramanı. Hepsi abi bu arada. Of. Ay işte kalkanları tutun ya. Abi deli olacağım şimdi. Bu kim ya bu eşek? Piyade bir de. Oha, Catherine full yiyor kafaya. Ko- lan koşturmayın ya. Kalkanlarınızı tutun abi. Eşeklik yapmayın. Girin girin girin. Ben şunu çekeyim de. Yine tıkandık abi. Ya şu tıkanmadan nefret ediyorum. Düşürmeyin beni. Beni düşürmeyin. Beni düşürmeyin. Gir gir gir. Beyler içeri girmek bu kadar zor olmamalı ya. Sağ taraf açıktı ya. Orada yirmi yedi kişi paket olmuş. Abi girin içeri hadi ya. Abi üsttekiler nasıl ok atıyor ya.
Ben şuradan girebilirsem eğer girdim. Şöyle yardımcı olayım bizimkilere. Şunları bir alalım da abi ok atmasınlar. Lan oğlum sen ne yapıyorsun ya? Gelin abi şuraya. Bunları almamız gerekiyor. Ne kadar komik abi, hiçbir şey yapmıyorlar. Gel öldür ya. Lan oğlum bir çıkın şuradan ya. Hayır. Çok canım gitmedi Allah'tan. beş can gitti. Yeni düşman kuvvetleri gelmiş. Nereden geldiler abi? Oo. Abi nereden geldikleri galiba belli oldu. Okçuda abi artık herkes hücum ya. Almamız gerekiyor çünkü. Abi. Abi çok fazla konuşamıyorum. Şerefsiz ya, bana çalışıyorlar ya. Abi bu kadar mı kaldık? Abi bir kişi mi kaldı? Piyadeler gelin abi çabuk. Abi okçularımız gelmesin ya. Okçularımız şurada kalın abi. Okçular şurada kal abi ya. Ben bunları bir şekilde alırım yani. Alamam. Alamam. Abi blokladım onu ya. Var mı başka biri? Öldüm abi. <laughs> Başarısız kuşatma. Kuşatmayı kaldır abi. otuz dört moral kazandı grup. Kaç kişi kaldı bu arada bu şerefsizler? otuz. Aa otuz kişi kalmış. Biz kaç kişiyiz abi? yetmiş altı. Kaleye kuşat. Bu sefer alıyoruz abi. Devam et.
Öğlen. üç saat varmış. Saldırıyı bizzat yönetiyorum. Piyadeler direkt hücum abi. Direkt beklemeyin. Kahramanlar siz git abi şuraya ya. Catherine biz seni unuttuk be yavrum. Okçular kal burada ve atış serbest. Yavaş vurun yavaş. Koçlar. Abi en önden, en önden benim gitmem lazım. En önden benim gitmem lazım. Az kişiler çünkü. Az kişi var çünkü. Az kişi. Oğlum benim Türkçem niye bozuldu ya? Haydi aslanlar haydi haydi haydi. Girersiniz girersiniz. Ben bir aradan sıvışırsam. Haydi beyler. Veya geçen bir mevzu hatırlıyorum. Beyler ne ya? Abi yine konuşamadım. <laughs> Ben bir Türkçe eğitim alıp geliyorum arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar ben e, ikinci bölümde herhalde ikinci bölümde sizden bir şeyden bahsetmiştim. Bir dolmuşla dolmuş hikayesi hatırladınız mı? Almama olayı falan filan olmuştu. Geçen gün yine başıma geldi abi. Abi adamlara hani ben lise son sınıfıyım. Lise son sınıf olduğumu inandıramıyorum ya. iki lira uzattım işte bir lira yetmiş beş kuruş ya. Adam diyor ki sen öğrenci misin? Evet öğrenciyim. Üniversite mi diyor. Yok dedim lise son. Böyle kafasını ya dedi lise öğrencileri ne kadar büyümüş ya. <laughs> İnanılmaz ya. Dedim abi dedim al tam ne kadar dedim. üç lira üç lira mı yirmi beş öyle bir şey dedim abi dedim. İnanmıyor sana. Allah Allah'ım ya. Yani sanki şey ya. Hani ondan para kaçıracağım ya. Bu arada hiçbir şey gelmedi. O kadar kale kuşattık ya. İşte şunu alalım da Ymira'ya takalım. Dramuk Kalesi'nin bana verilmesini istiyorum. Kabul salonuna gir. Ve Dramuk Kalesi is my. This is my castle. Ateş. Burası artık bizim kalemiz. Tıtın tıtın tıtın. Yeah my friend. Şimdi birliklerimin bir kısmını buraya yerleştiriyorum. Yandaş kadın oldu. Evet be. Ver ver. Ver. Arkadaşlar şey diyorum ya, acaba Mount and Blade Viking Conquest'e mi başlasak acaba? O da çok sağlam oyun bu arada, onu da söyleyeyim de. Bence ona mı başlasak acaba ya? Bilemedim ki şimdi.
Tramuk Kalesi'ne askerleri bir dizdik de ben şunu bir farklı kaydet. Şuraya bir kaydetmek istiyorum abi. Bir sakatlık bir şey olursa eğer kaleyi alamazsak. Bu arada Rolf, Rolf, Rolf. Köle tüccarı buradaymış. Kölemiz var mı? Yok abi. Hemen köle getirelim buraya. Hemen seri köle getir abi. Koş Tilbuat'a. Level aldık mı biz? Almışız yine yirmi bir. Şöyle verelim. Grubumuzdan Ymir aldı mı? Ymir herhalde şey almış. Ymir'e de almış. Zekayı verelim. Ya da almış mıydı Ymir abi? Bilmiyorum. on yedi on sekiz zaten bir level sonra e, mühendislik de açılacak. Boş ver. Ekipmanı göreyim Ymira. Ymira sen bunu alamıyorsan kalkan al bir tane. Bir tane de kılıç al ya. Yemeğimiz bitmiş. Chatrun kahramanlara gel. Rolf kahramanlara gel. Rolf ekipmanını bir göreyim Rolf. Bıçak alma. Boş ver. Abi yemeğimiz bitmiş. Erzak, tahıl. altı Sıvatyalı acemi aldık. Sıvatyalı acemi. Oha direkt şey aldılar. Terfi aldı. dört tane.